Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz tekrar. Bugün 11 tane kazı kazan kazıyacağız. Şöyle ayıralım. 5 tane 10'a katla kazıyacağız. Bir tane Milyoner Kulübü. Hemen başlayalım. Uzatmadan. Işık problemini biraz daha çözmüş gibiyim sanki, bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Evet, şanslı rakamlarımız 47, <clears throat> 29, 16 ve 43 arkadaşlar. Hemen başlayalım. 30, 23, 9, 41, 24, 3, 48, 26, 14, 14'ümüz yok. 35, 33, 4, 27 maalesef, 42, 34. Evet, Milyoner Kulübü'nde bir şey çıkmadı arkadaşlar. Hemen 10'a katladan başlıyoruz. 21, 35, 43 ve 37. Hemen 22, 17, 46, 9, 13, o 2 çarpı, hemen bakalım. Burada bir 10 liramız var arkadaşlar. Hemen 48, 1 2 çarpı daha arkadaşlar. 20 TL totalde. Bu kartımıza çıkan 20 TL arkadaşlar. Aynen. Hemen bunu ayıralım. Diğer 10'a katlıya başlayalım. Demiştik 5 tane 10'a katlamız var. 11 tane kazı kazanımız var. Kazı kazanların bir tanesini yorumda, diğer videomuzda Mustafa Bey istemiş. Onun için kazıyacağız.
Evet, 6, 17, 8, 23. 29, 38, 37, 31, 19, 42 arkadaşlar, 24, şöyle tutayım, 28. Akşam da tam olmak üzere biraz hava ışıklandırma olayı sıkıntılı. 9. Hemen kontrollerimizi sağlayalım. Maalesef bu kuponumuz da boş. Hemen diğer 10'a katlayı alalım elimize. Hemen başlayalım. Bol şanslar dileyelim kendimize. 39, 22 arkadaşlar, 23 ve 41. 17, 40, 28, 7, 48, 33, 1, 6, 36 ve 49 arkadaşlar. Bunda da bir şeyimiz yok. Hemen ayıralım. Evet arkadaşlar, hemen seri bir şekilde. Fazla videoları uzatmak istemiyorum. O yüzden biraz hızlı şöyle kazıyıp hemen göstereceğim size. Evet, 37, 7, 32, 46. Evet, 37. Hemen kazıyalım. 20 TL. Evet. Şanslıyız bugün galiba. 20 TL. 32, evet. Bir 20 TL de buradan. Şimdilik 40 TL bu kuponda. Çarpı 2 arkadaşlar. 40 da buradan aldık. 80. Çok güzel. Çok güzel. 7, evet. Oo. 20 de buradan 100 lira. Evet arkadaşlar. Bu kuponda şu an 100 liramız var. 46 bakıyoruz. 120 oldu arkadaşlar. Wow, bayağı şanslıyız. 120. Pardon. 37. Bir 20 daha buradan. 140. Arkadaşlar iyi gidiyoruz. Oo. 32. Burada da var. 160. Maşallah arkadaşlar. 37. Oo. 180. 180 liramız hazır arkadaşlar. 10 TL'lik kuponda. 46, evet. 1 lira 200 liramız var arkadaşlar. Şu an 200 lira kazandık. Evet, bu kuponumuzda arkadaşlar gördüğünüz üzere 200 liramız var. Şöyle bakabilirsiniz. Hemen ayıralım. Çok iyi. Evet, son 10'a katlımızı kazıyoruz hemen arkadaşlar.
Hızlıca hemen kazıyalım şöyle. Uğraşmayalım fazla. Evet, şans sayılarımız bunlar arkadaşlar. Hadi hayırlısı. <clears throat> 14, 38, 35, 21, 15, 25 arkadaşlar. 18, 45, hemen şöyle yapalım. 22, haydi bakalım. 36, maalesef kuponumuz boş. Şimdi kazı kazanlara başlıyoruz arkadaşlar. 11 tane kazı kazanımız var. Hadi hayırlısı. İlk kuponumuz bir önceki videoda yorum atan Mustafa Demirdağ kardeşimiz istemiş. Bir kazı kazanı bizim için kazar mısın? Tabii ki, ne demek. Bu sizin için efendim. Önce bonustan başlayalım. Bonusta 100 gef. Hemen hızlıca kazıyorum arkadaşlar. Şöyle. Maalesef boş arkadaşlar bu. Hemen devam. Bonustan gidiyoruz. Bonusumuzda kolye var arkadaşlar. Görüntü kalitesi düşüyor gibi geldi bana. Tabii ki akşam olduğu için büyük ihtimal. Şöyle yapalım. Hemen hızlıca geçelim. Bazen böylesi şanslı olabiliyor ama maalesef bu da boş arkadaşlar. Hemen diğerine geçelim. Şöyle. Evet, bonustan başlayalım. Maalesef atnalı toplayabilirsiniz diyorlar bize. Hemen şuradan başladık. 10 TL, 10 TL, 20 TL. Biliyorsunuz bunda 3 tane aynı rakamı tutturmanız gerekiyor kazı kazanda ikramiye hak edebilmeniz için. Maalesef bunda da yok. Hemen diğerine. Bonustan başlıyoruz yine. Yüzük. Diğerine geçiyoruz. Hemen kazımaya hızlıca devam edelim. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. İnsanlar arkadaşlar, herkes rahatsız olabiliyor insanlar yani. Herkes değil mi ama bazıları uzun sürdüğünde. Evet, burada şansımız yok. Hemen diğerine geçiyoruz. Evet, bonustayız arkadaşlar hemen. Haydi bir para, maalesef elmas. Bonusumuzda elmas var. 20, 50, 200 bin, 1000, 10 bin ve 10 bin. Bu kuponumuz da boş. Hemen diğerine geçtik.
Kolye arkadaşlar. 10 TL. 200 bin. 100 TL. 100. Maalesef bu da boş. Çok iyi gidiyor boşlarımız. <laughs> Ama alacağımızı aldık tabii ki arkadaşlar. 200 TL çıkardık. Elmas. Hatta fazlasıyla çıkardık. Onu da bakacağız en son. 10 TL, 200 TL, 1000 TL, 10 TL. Arkadaşlar kuponumuzda da 10 TL var. Bakın hemen. Bunu ayıralım. Şuraya. Evet, kazıkazan son <laughs> kazı kazanımız. 11 tane kazı kazandan bir 10 TL kazanabildik sadece. Olsun. Büyük ikramiyeden vazgeçmiyoruz. Arayacağız. Bir şekilde günün birinde bulacağız. Böyle devam edeceğiz. Umutluyuz. Bugün olmasa yarın diyoruz. Maalesef. Evet arkadaşlar. Olayımız bitmiştir. Şimdi hemen bakalım sizler için. Aa, bir tane kalmış kazı kazanımız. Pardon. Hemen onu da kazıyalım. Altta kalmış. Şöyle hemen hızlıca gidelim. 10 TL, 1000 TL, 10.000 TL, 10.000, 1000. Maalesef, maalesef. Evet. Total kazandığımız ikramiyeler hemen bakalım. Arkadaşlar şöyle ne demiştik? Burada 20 TL'miz vardı. Çarpı x'lerden. Şöyle bakın 20 TL'miz. 2 tane çarpı 2. Buradan da 200 TL'miz vardı. Şöyle kontrol sağlayabilirsiniz. 220, 10 da buradan 230 TL. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese bol şanslar.